Kirkenes Maden'den hepinize merhaba arkadaşlar. Oğuzhan'la geldiğimiz gibi geri gideceğiz. Yani geldikleri gibi geri gittiler mantığıyla beraber <laughs> yolculuğumuzu yapacağız. Oğuzhan e, seni önden alayım. Kafayı sok gir, direkt gir. Yani bekleme burada.
Tamam abi. Bir dakika hemen şuradan giriyorum.
Aynen. Tamam.
Evet.
Ben de senin arkandan şöyle geliyorum. Tamamdır.
Gel abi.
Sıkıntı yok. Buradan çıkarız.
Şunlar gitsin çıkalım.
Aynen. Tamam, devam edelim. <clears throat>
Öndekinin bayağı lagı var yalnız.
O ne oğlum o? Yalnız tam harfiyatçı arabası yapmış ha.
Ama çok güzel duruyor tır ha.
He, aynen aynen, tam harfiyatçı, kafaya baksana.
Bir de plastik sanki ön tamponu.
He aynen, plastik.
Yavaş gel abi. Bu, sen niye gitmiyorsun kankam, bas.
Adam harfiyatçı ya. Normalde ha...
Lan nereye geliyorsun sen, nereye geliyorsun, nereye bak.
O değil de harfiyatçılar normalde gitmesi gerekiyor. Bu adam gitmiyor.
Aynen.
Bir garip var. Hadi kalkarsın rampada. Iveco hadi hadi hadi, yarım debriyaj yapıyorum hadi. Hadi.
Bende yirmi ton var abi.
on altı ton var bende. Şöyle kafayı senin oraya sokayım da.
De adama yol vermiyorlar abi ya. Bak nereye geliyorsun ki? Nereye geliyorsun ki? Nereye?
Birazcık daha gideyim. Ah.
Kalkmıyor. Ya kardeşim sen niye öyle geliyorsun?
Niye öyle geliyorsa aklımız çıktı vallahi. <laughs>
Abi hiç yol vermiyorlar. Böyle olmaz ki ama ya.
Abi harfiyat dorsesinin krallığı bu işte. Her yerden geçiyorsun ya. Her yerden.
Aynen öyle.
Kral bir dorse, kral. Evet, e, bir önceki videoda yine Iveco ile beraber gelmiştik madene. Normal bal getirmiştim. Bu, bu sefer de çakıl götürüyorum. on altı tonluk çakıl dorsesiyle beraber, yani haf, harfiyat dorsesiyle beraber yolculuğumuzu yapıyoruz. Ee, güzel bir yolculuk olacağını umuyoruz.
Evet.
İnşallah yol falan tıkalı değilse rahat bir şekilde Kirkenes'e ineriz diye düşünüyorum.
İnşallah abi. Kirkenes'ten çıkarız demek istedim.
Kirkenes'e ineriz şehir. Bura maden.
He, ama çıkıyoruz abi.
Kirkenes'e şu an gidiş olduğundan Kirkenes'e ineceğiz.
He. Anlamaya çalışıyorum.
Bak Kirkenes'ten çıkıp madene gelirken de madene ineceğiz diyorsun. Madenden çıkıp Kirkenes'e giderken de Kirkenes'e ineceğiz dersin. Uçak mantığıyla bak. Kirkenes madenden kalktık.
He, o zaman doğru.
Kirkenes'e ineceğiz. Yani o öyle.
He.
Normalde öyle denir.
Yani M F S mantığıyla baktığında öyle.
Heh. Ya gerçekten zaten öyle dersin. Hani Giresun'dan çıkıp Fethiye'ye işte mesela atıyorum Fethiye'ye giderken ya da İstanbul'a giderken dokuzda çıktın. İstanbul'a saat on ikide ineriz. İstanbul'dan çıkıp Giresun'a gelirken Giresun'a saat on ikide ineriz.
Öyle oluyor. Da öndekiler yani
Öndekiler ne yapmaya çalışıyor şu anda?
ben de onu çözmeye çalışıyorum acaba. Yani bu yıl çözebilirsem vesaire vesaire olacak.
Vesaire.
Vesaire. Şahit o sen sen gördüğüm, gördüğüm anda öldüm.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bizim önümüzdeki sarı Sam- Scania Samsun mu? Biz bu sarı Samsunlu'yu şeyde de görmüştük barajda, hatırla, Scania'yla.
O hep o o zaman ya. Ya evet olabilir.
Aynen.
Bilmiyorum.
Hadi kankam çık kankam. Çıkmıyor. Yiteyim arkadan. Çık hadi çık. Yitiyorum arkadan seni. Ya kardeşim beni de burada tuttun ya. <laughs> Ya.
Bazı şeylere sabrım yok biliyorsun değil mi?
Abi hesap benim olmadığı için sollamaya çıkamıyorum, korkuyorum.
Ya, ya bir şey olmaz.
Evet, Samsunlu çıkmaya başladı. Çık kankam. Beni bıraktın gittin ha.
Benim <laughs> durmaya hiç niyetim yok. <laughs>
Beni bu yalnız garip ellerde ben niye bıraktın? Niye?
Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var?
<laughs> Abi arkamda yirmi ton var ve çıkamıyorum şu anda. Scania da muhtemelen tonajlı ve çıkamıyor.
Begom'a helal olsun be. Yalnız abi şu yolun ortasında bu büyük taş ne ya? Hiç, araba içinden geçiyor. Hiç umurunda değil taşın şu an.
Ya arkadaş niye öyle durdun bir anda ya? Adamın nickname'i evde kal.
Adam haklı. <laughs> Kirkenes'le yat evde.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Scania hapı yuttu, çıkamıyor. Vallahi çıkamıyor.
Nerede o ya?
Arka- benim önümde.
Sen ee, sollayıp gelsene onu.
Ya o <laughs> Scania ya. Sollayacağım abi inşallah ya.
Solla solla solla, onu da solla. Tamam geç benim önüme. Helal.
Geçtim abi.
Helal.
Lan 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 hayır.
Araba mı geliyormuş?
Araba geliyormuş ve zibilyon tane dorsesi var ve hiç de çekilmeye niyetli değil.
Bunu ben bir banlattırayım dur. Banlattıramıyorum. Pinfo'yu alamıyorum şu an.
Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geç ha geç.
Şu arkadakinin şeyini söylesen diyeceğim de alsana şunun şeyini. Ha zaten F yedi çekti, tamam gitti.
Hangisi? S- Sarı man mı? Bu ne yapıyor şu an burada?
Mercedes'li.
Geçsene. Geçsene. Ben geçemiyorum senin yüzünden.
Dur geçemez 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 bekle. Tamam şimdi geçersin. Devam et. Abi ne Iveco'ymuş Allah aşkına yani. Debriyajdan ayağım bak, frene basıyorum, debriyaja basıyorum aynı anda.
Iveco iyi bu arada.
Frenden ayağımı çekip debriyajdan kaldım, gaza basıyorum, araba alıp gidiyor kendini.
Hı hı. Iveco iyi iyi. Arkada kaç ton var senin?
on altı ton var da yirmi tonla da geldim. Ben hiç fark eden bir şey yok, yine aynı gidiyor.
Bende şu an yirmi ton var Volvo'yla ve zor gidiyorum görüyorsun. Ne diyorsun lan Çinli?
<laughs>
Tel, telsiz açık kalmış. Hay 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 bir şeyler diyor ama.
Ne diyor la Çinli?
Hay hay hay. Telsizi de kapatamıyorum. Güzel. Görüyor musun Volvo'cu ne güzel bekliyor. Yonga ve hui.
<laughs>
<laughs> Ben, ben bunlarla şu an sohbet ediyorum.
Allah'ım ya. Çançi çok korona desene onlara.
Evet arkadaşlar.
Çançi çok korona.
Çan çan çin chong how how so hey.
Tamam.
Bakayım ne diyecek. Sustu adam. <laughs>
<laughs> Adamı susturdun.
Korona dedim kork korktu herhalde. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin.
Yorum yapmayın ama. <laughs>
<laughs>
Yorum yapmayın abi.
Bu arada ben video kaydında değilim. Çünkü bilgisayarım sıkıntı.
Oğuzhan'ın az önce bilgisayar cenaze namazını kaldırdık. Tabutçular falan geldi de.
Aynen öyle. Aga be. Duruyoruz abi, haberin olsun.
Sesi üçe geçireyim diye biri attım.
Direksiyonla oynamak da zor be. <laughs> Vites geçiremiyor.
Bak bak bak.
Aga be. Şimdi sövüyorlar bana videoda. Lan direksiyonu var, vitese laf atıyor falan.
Mouse'la oynuyorum.
Direksiyonum, direksiyonum olsun da vites hep boşta gideyim falan diye.
Vallahi ya, ya keşke direksiyonum olsa. Otomatik olsun araba, ona da razıyım.
Ay ay.
Geçtim direksiyonu. Şurada kasmasın yine yeter.
Yol bayağı tıkalı yalnız. Burası tıkalı. Alt taraf tıkalı.
Bakayım bir dakika, hemen sıfır kamerasını açıyoruz. Evet evet öyle.
<laughs> Evet evet öyle.
Çinli'ye cevap verdim ya. Yo, o kadar kalabalık değil aslında. Biraz sonra bizi salarlar muhtemelen.
En aşağıda bir kalabalık var da oraya herhalde. Yani biz şerit sağlam ya.
Şu an aynen gidiyoruz.
Bizim şerit iyi. Yok onda.
<clears throat> Ha kankam, ha kankam. Yapabilirsin. Oğlum uyudun mu? Kalk lan. Şşş.
Orada da çalışmıyor. Adamı sinir ediyor ya.
Harbiden ha. Abi etrafımda Çinliler var ve ben onları dinliyorum şu anda.
<laughs> Çincesini geliştiriyor. Abi öyle durmazsın ama ramp, virajda öndeki adam. Bas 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 bas.
Bakayım tipe bak.
Bas bas. Öndeki adam içinden geç bas. Yapıştır.
Basamıyorum. Basamıyorum, gitmiyor.
Vur kafasına. Vur kafasına. Şapakla. Allah'ım.
Ya şimdi.
Kaynası var adamın gidemiyor. Allah aşkına bas git. Mendebur.
Bunu kim aldı önümüze? Nereden geldi bu ya?
Bir harfiyatçının önünde kesinlikle yavaş gitme.
Ya abi şu anda sana bir şey değil mi? Hem seni dinliyorum hem de iki tane Çinli sohbet ediyor, onu dinliyorum. Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum durduğun yerde kapatsana telsizi.
Zulüm yemin ediyorum ya.
Aa takla attı.
Aa,
Aha yirmi gitti. Ha çok çok güzel oldu.
ne olacak şimdi?
Ha çok güzel <laughs> oldu. Ne yapacak bir şey yok.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ee, save yükleyeceksin, başka bir şey yok yapacaksın.
Hazır sev yok ama.
O zaman ben gideyim kaçta. Allah Allah.
Abi geç sen.
Böyle durumlarda hızlı kayıt alın. Buradan da dipnot olarak bilgilendireyim.
Abi ya. Niye beni bıraktın gidiyorsun?
Baksana şu yukarıda durduğun yerde kayıt almıştır belki oyun otomatik.
Hakan.
Onu yükle geri gel.
Bakacağım. Kaydet, oyun yükle.
Bekliyoruz, yalandan bekleyeceğiz şurada iki saat ya. Abi yol niye tıkıyorsunuz ya, niye? Bak gereksiz insanlar bak.
Ha tamam, güzel yerdesin işte.
Aha geliyorum abi.
Güzel yerdesin şu an. Gel. Ömrüm. Ömrüm.
Ömrüm, ömrüm.
Ömrüm. Ömrümü yedin, ömrümü çaldın meleğim. Evet, Oğuzhan yukarıda, ben de aşağıdayım. Bu şekilde e, yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Ben biraz daha ileri alıp ha, ben ileri alıp bir yere çekeceğim arabayı, seni bekleyeceğim.
Beni görebiliyor musun? Eyvallah. <clears throat>
Rahatlıkla gelebilirsin.
İnşallah abi.
Ben nereye çekeceğim bilmiyorum ki, buralar dar ya.
Git olmadı ya yol varsa. Kilitlerler falan bir de.
Da yol yine tıkandı aşağıda. Yani. Yolu niye tıkadılar? Şurada olay oldu, ondan dolayı tıkadılar.
Benim önüm de şu an tıkalı. Aşağıda tıkalı. Her taraf tıkalı. Nereye geliyorsun? Geliyorsun ama nereye geliyorsun? Bir bak bakalım geçebileceğim mi?
Abi yolu nasıl tıkayabiliyorlar ben onu anlamıyorum ya. Bak önden bir tane de adam geliyor. Adam demeyeyim ya. Adam demek bence hata olur. Gerizekalı diyeyim ben ona. Mal diyeyim ona ben. Adam hakaret. Çünkü adam olanlara hakaret o. Oğuzhan'ı eledik yani. Oğuzhan elendi arkadaşlar şu an.
Ben elendim.
Oğuzhan'ın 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 benim yanıma gelmesi imkansız.
Adaya veda ediyorum. Gerçekten imkansız bu arada.
İmkansız. Ha, büyük ihtimal bu Oğuzhan madenden çıkana kadar ben madenden çıkarım ki videomuzda noktalarım. Oğuzhan'a şimdiden veda edelim.
Bensiz.
Evet. <laughs>
<laughs> Var mı ekleyeceğim bir şey falan?
Evet yani. Evet Oğuzhan.
Abi her şey çok güzel gidiyordu.
Oğlum viraja niye öyle giriyorsun Allah aşkına ya?
Ya abi ne bileyim girdim işte Çinlilerin gazına geldim ya. Yunyang kankam öyle ki çıkamazsın orayı. Altında hangi senin tır var bakayım bir dakika Yunyang. Man. Senin beygirin de düşük. Çıkamazsın. Çok zor.
Düz yolda giderken adama nasıl vurabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Önümde bir tane şey var, çocuk var. Şeyli işte o yeşil Skynalı olan.
Bakayım.
Bomboş yolda yandan gitti adama vurdu yani. İmkansızı başarabiliyorlar bazen, inanamıyorum.
Bu arada ben seni kaybettim. Evet.
Göremezsin ki daha, radardan çıktım ben.
Ben şimdi elendim mi?
Çocuğum her yerde niye duruyorsun Allah aşkına?
Of lütfen ya. Önümde adam olmasın, gözünü seveyim. Önümde adam olunca rahat gidemiyorum ben.
Ay ay.
Şimdi burada durduk ya. on yıl bekleyeceğiz burada. Evet. Ufaktan devam etmeye başladık tekrar arkadaşlar. Ama yani artık şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Hani eskiden bayağı buraya girip çıkıyordum. Yani her gün böyle saatlerce bekliyorduk zaten burada da. Yani artık eskisi gibi beklenmiyor. Çünkü e, önceden oyuncular daha mantıklı oynuyorlardı, biz nebze olsun. Biraz bekliyorduk ama açılıyordu. Ya şimdi artık herkesin öğrendiğini varsayıyorsun bu yolu. Ve herkesin senin gibi gideceğini sanıyorsun ama gel gör ki kimse gidemiyor abi yola. Kafayı yersin ya. Delirirsin abi.
Ya bir şey diyeceğim olmayacak. Beyninde sorun mu var anlamıyorum ben seni ya. <laughs> Çıldıracaksın yemin ediyorum ya. Lan git hadi git lan git lan.
Dorse keyfimi bekleyeceğim orada, gel git anasını satayım.
Şu an beklediğim yeri görsen abi. İki tane kendine akıllı sanan birisi.
Ben...
Onlar be- şu an bekliyoruz. Virajın içindeyiz, kavşağın içindeyiz. O karşıdan gelmiş, diğeri karşıdan gelmiş. Geçmeye çalışıyorlar hala.
Bekliyorlar değil mi orada? Keyif alem.
He.
Mutlu Mesut.
Bana diyor geri çek diyor. Geri çekiyorum o ileri gidiyor. O ileri gidiyor geri çekiyorum. Lan çıl- çıldıracağım yemin ediyorum az kaldı.
Ben...
Bilgisayar zaten yanıyor.
<laughs> Ben ta neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Kirkenes'e ilk girerken köprü vardı ya. İlk köprü.
He.
Tünele girmem. Ta oradayım.
He. Helal olsun valla.
Az önce solladım çift dorselileri. Bir orada bekliyor, bir orada bekliyor. Ah, keyif alem anasını satayım. Bekleme yeriydi sanki bura.
Ha kankam yaparsın.
Artık gidelim, gidelim, gidelim.
İyi ki de grafikleri ortaya alıp video kaydı başlatmamışım.
Evet.
Yanardık yani ben sana söyleyeyim. Bugün kesin ya- yani yanardık.
Şimdi orada takla atmasaydın benimle beraber gidiyordum biliyor musun? Bu yolda ne yaparsan yap takla atma. Altın kural. Ya da takla atacağın zaman o save hızlı kayda basıyorsun.
Attık işte. <laughs>
Evet. Atacağını mı hissettin? Aman tanrım deyip hızlı kayda basıyorsun.
Ne kadar çok gittik be. Öf be. Öf be.
Bir tane tren yetmezmiş gibi ikincisini çıkartmaya çalışıyor.
Adam alfa.
Of. Ha kanka. Ha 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 gideceğim bugün ha.
O orada kafayı yiyor. Ben burada kafayı yiyorum. Giriş çok iyiydi ya. Girişte çok rahat çıktık gittik.
He ya.
Çıkış lanet olsun çıkışa.
Eda'ya niye kızıyorsunuz? Eda yol veriyor orada.
Edalı gelin aman.
Eda ben senin yerinde olsam çıkarım yani. Sen niye tır sürüyorsun ki? Sen kızsın yani.
Gel ya, sıkıntı yok.
Lan tır kalkmıyor.
Edalı gelin. <laughs>
Yani ben kız olsam gider Barbie giydiririm yani.
Barbie giydi. Oğlum o sensin işte. O sıkıntı o. O sensin yani. Barbie giydirecek.
Yani şimdi kız gelmiş burada. Anlayışsız kişilerle tartışmaya giriyor yani. Ben onun iyiliğini dü- düşündüm yani. Beni bilirsin ben kötü düşünmem.
İyi de düşünmez falan.
<laughs>
Akıllıya bak, köprü altından geçecek bu ya. Sen nerenin akıllısın? Sen süper zekalı mısın? Senin beynin bizimkinden iki kat daha fazla.
Yani bir tek sen akıllısın zaten.
<laughs> Aynen ya. Adamın yaptığı şey.
Burada elli kişi, yüz kişi geri zekalı.
Ya videodan izlersin. Yani acayip ya. Gerçekten acayip. Anlayamıyorum. Sonunda açıldı arkadaşlar ve devam ediyorum. Yani çekilecek dert değil ya kalabalıkta tır sürmek. Ben single player'da oyunumu oynasam modlarla beraber daha iyi olmaz mı arkadaşlar? Ha, ne diyorsunuz? Böyle double dorselerle falan madene girsem single player'da.
<laughs>
Yalnız bir dakika dur. Geri vites sıkıştı. Tabii oynasam olmuyor mu? Ya önümdeki düz giderken arabayı kaya şeyi toprağa vurup altını sürtüyor. Yani ah ah yürü ya. Allah aşkına.
Abi bir insan aynı hatayı bir kere yapar, iki kere yapar. Benim önümdeki yüz kere yapıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Yani ders de mi almıyorsun, bir şey de mi yapmıyorsun? Bir de bana diyor geri çık diye.
Ya onu geçtim. Adam, önümdeki adam beni şu an var ya delirtiyor ya. Delirtiyor. Abi delirtiyor beni.
Çıldırmamak elde değil yani. Bak ben ilk defa seninle geldim.
Delirtiyor beni.
Bu ikinci gelişim işte seninle. Ben çıldırdım şu anda. Ben öyle diyeyim sana. Başım ağrıyor.
Sen manlı var ya sen. Sen manlı var ya sen. Sen. Sen ibnenin önde gidenisin biliyorsun değil mi? Sen şerefsizsin sen.
Of.
Ya ben niye geri vitesteyim Allah aşkına ya? Nefret ediyorum ya. Kendi gidemiyor varken bir yanından geçeni de engel olanlar var ya. Kodumun beyinsizleri.
Oy oy.
Of. Yola girip de yani sinirlenmeden vesaire video çektiğim azdır.
Ama sanki bu bölüm biraz daha sinirlendim. Çünkü çok sıkıntı oldu bu video ya.
Yolun ortasında falan bir dursan da şöyle yan yine sana yandan bir kosam. Seni bir uçursam şöyle diğer tarafa doğru da aklın başına gelse senin ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Videomuzu da burada noktalayalım. Fazla kanser olmadan, fazla sinir olmadan, birilerini bugün ya kendim banlamadan ya da birilerini banlatmadan bugünü bir noktalayayım şöyle. Ee, evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.